Merhaba arkadaşlar, Hülyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, sütlaç yapacağız. Öncelikle malzemelerimize bakalım. E, yarım çay bardağı yıkanmış pirincim var. bir yemek kaşığı pirinç unum, bir su bardağına yakın e, toz şekerim, e, bir su bardağına yakın sütüm var. Pirinç unumu karıştırmak için kullanacağım. üç buçuk dört su bardağına yakın sütüm var. Şimdi başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle üç su bardağı kadar suyumu tencereme ekleyip üzerine yıkamış olduğum pirinçlerimi koydum. Ve şimdi e, pirinçlerimin pişmesini bekleyeceğim, yumuşamasını. Pirinçlerim pişerken bir su bardağı sütümü, yani soğuk sütümü bir kaba aldım. Üzerine e, bir yemek kaşığı kadar pirinç unumu ekleyip güzelce çırpıyorum. Evet arkadaşlar, e, pirinçlerim pişti. Üzerine sütümü ilave edip kaynamaya bırakacağım. Şimdi kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, sütüm kaynadı. Şimdi e, hazırlamış olduğum pirinç unlu karışımımın içine şöyle bir kaşık kadar alıyorum. Yani bir kepçe kadar karıştırıyorum. Yavaş yavaş bu karışımımı tencereme ilave ediyorum. Karıştıra karıştıra. Evet arkadaşlar, e, kaynayan sütlacımın içine bir su bardağına yakın şekerimi ekliyorum. Yaklaşık on dakika kadar kaynattım. Şimdi şekerimi ekledikten sonra e, bir üç dört dakika kadar daha kaynarsa yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, e, sıcak sütlacımızı kaselere koyduk. Gördüğünüz gibi e, sulu bir kıvamı var daha. Soğumaya başladıkça kıvam alacaktır. Kıvamı e, sulu oldu diye düşünmeyin. Soğuduktan sonra istediğiniz kıvama ulaşacaktır. E, sekiz porsiyon kadar gördüğünüz gibi sütlacımız çıktı. Umarım beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.